Ye oğlan, arkadaşlar. Kabak dişi kızıldı. Arkadaşlar. Tut ağacı tuttudu. Arkadaşlar. Altı yaman ottudu. Arkadaşlar. Senin bir kaynanan var. Arkadaşlar. Karnı yaman

kışta Gün dolup çölcesine Her işte. Her olan sığırma zihit Her kışta işte. Namerdin çölcesine Her işte. Dağlara sen düşende Her kışta işte. Sümbül eden düşende Her kışta işte. Ruhun oynar Her